On, dokuz,
sekiz, yedi,
altı, beş,
dört, üç, iki,
bir.
İş Sanat'ın sunduğu yeni yıl konseri devam edecek.
Çok kısa bir süre kaldı.
Evet.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Efendim iki bin yirmi bire merhaba dedik. Hoş geldiniz e, sizler de efendim. İnşallah iyi bir yıl olsun, güzel bir yıl olsun.
hı hı.
Dediğin gibi sağlıkla, huzurla geçen e, bir yıl olsun inşallah. E, zor bir yıldı. E, iki bin...
Ve yeni yılda hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, aynen öyle.
Şu an.
Tamam.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, hayat bayram olsa.
Ve otuz saniye kaldı iki bin yirminin bitmesine. Herhalde iki bin yirmi birin tabii ne getireceğini bilmediğimiz için asıl sevincimiz yeni bir yıldan ziyade iki bin yirminin bitmesi oluyor bu sene. Geri sayımı görüyorsunuz ekranda. Beraber gireceğiz yeni yıla. Eğer siz de Haber Global ekranlarında izliyorsanız bizi, sevdiklerinizle beraberseniz yeni yıla beraber gireceğiz. Bu yılda beraber oluruz herhalde eğer bu varsayım doğruysa. dört, üç, iki, bir ve artık yıllardan iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bitti. Artık iki bin yirmi yok. iki bin yirmi birde bütün umudumuz, dileğimiz. Önceki yıllarda hep sağlık diliyorum diyenlere aman ne klişe diye burun kıvırırdık. İşte anlamını, önemini kavradık bu yıl.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet, MutluYıllar diliyoruz. iki bin yirmi bire merhaba dedik. iki bin yirmiyi uğurladık artık. Zabıta ekipleriyle beraber, gecenin emekçileriyle beraber girdik iki bin yirmi bire, yeni yıla.
Benim tek temennim sağlık. Eskiden hep işte mutluluk, huzur, şans dilerdik.
Evet.
Sağlık dışında e, bu yıl e, başka bir temennim yok. E, herkese e, sağlıklı bir yıl diliyorum ve e, yeni yılda geldi. MutluYıllar herkese. Mutlu yıllar.
Ee, herkese mutlu ve sağlıklı yıllar dileyelim. Senin temennin çok güzeldi Gökhan gerçekten. Yani sağlık olmadan zaten e, hepsi boşa gidiyor konuştuğumuz her şey ki bu sezon gerçekten yakın arkadaşlarımıza veda ettiğimizde bir yıl oldu. E, onları da unutamayız. Yani bunlar çok aynı zamanda işte hayatın geri kalanında ne kadar kaldığını bilmediğimiz yaşamımızda bizlere bence umutlu ve mutlu olmak için de birer sebep, hala öyle düşünüyorum. Çünkü
Daha bir ilimiz tarixə, yaddaşa dönür. Yeni təqvim ilinin bir addımlığında fikirlərimiz hansı yöndə açılansa da iki min iyirminci il haqqında düşüncələrimiz eynidir, heç şübhəsiz. Çünki o ən böyük qələbəni gətirdi Azərbaycana. O qələbəni ki otuz ildən çox gözləmişdik yolunu. Gözləmişdik gələcəyinə, başımızı dikəldəcəyinə, qamətimizi düzəldəcəyinə də inanmışdıq. İnanımız çin oldu iki min iyirmidə. Sevindik, qürurlandıq, fəxr elədik.
Təbii ki, qələbə asan qazanılmır və itkisiz olmur. Canları və qanları bahasına bu zəfəri Azərbaycana bəxş edən igidlərimizin çoxu elə iki min iyirminci illə birgə tarixə dönür.